Merhaba arkadaşlar. Bugün kendi hesabımda Mega Kumbarayı açıyoruz. Bakalım içinden neler çıkacak. Şimdi 51 mücevher çıktı. 302 altın. Aha, 8 tane star hediyemiz. İlkinden destansı yazdı. İkincisinden full ender yazdı. Üçüncüsünden süper ender yazdı. Dördüncüsünden gene süper ender yazdı. Beşincisinden gene süper ender yazdı ve internetim gitti. Çok iyi. <laughs> Ender yazdı. Sayısı görünmez oldu bu arada. Gene ender yazdı. Şimdi benim tarama taktiğime geçelim diyecektim. Bu kadar. Size neler yazdı? Lütfen yorumlara atın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Rare. Super rare. Rare. Epic. Legendary. Rare. Super rare. Rare. Super rare. Rare. Super rare.